Mümin genç kız böyle yetiştirilmelidir. Namazında kusur olmadığı gibi, tesettüründe kusur olmadığı gibi, ağzında bozukluk olmadığı gibi, iffetinde leke olmadığı gibi, evinde, kadınlığında ve annesin, anneliğinde de leke olmayacak tarzda olmalıdır. Bu sebeple diyoruz, kızlarımızın evliliğinin konuşulacağı çağlarda senelerce yurtlarda kalmaları doğru değildir. Hiçbir kız çocuğuna ne bir yurt müdürü, ne bir pedagog, ne psikolog hiçbir şekilde anne kadar yakın olamaz. Bir kızın üzerindeki ter kokusundan bile anne şifreler üretir. Temizliğinden, yemeğinden, dikişinden vesairesine kadar annenin oluşturacağı eğitimi hiçbir okul veremez bir kız çocuğuna. Kız insanlığın aslı demek çünkü. Okullar, mokullar bu işin hep yandan payandaları olabilir. on sene bir kız çocuğu kendisi gibi elli altmış tane kızın bulunduğu bir yurtta herkes birbirine ne çıktı yemekte, ne vardı bugün, makarna, tamam. Hep hazır yemek yiyorlar zaten. Hep temizliği birileri gelip odasında yapıyor. Yurt görevlisi temizliğini yapıyor. Bu zaten ayda bir defa annesinin yanına gidince, aa gurbetten geldiği için şen şakrak herkes bunu karşılıyor. Aman tutma kızım sen zavallı zaten yurttasın garibim. Gel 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 otur burada. Sonra ne olacak? Sonra ne olacak? Hep ahlak bozuldu, yuvalar yıkılıyor, boşanmalar çoğaldı diye dertleniyoruz. Neden diye konuşulunca, e Batı kültürü filmlerden oldu hep. Hep filmler geldi, kötü kötü filmlerden bozuldu. Bunlar hep bedavacılık kardeşlerim. Kendi kendimizi avutuyoruz biz. Evet, o pislikler, melanetler var. Ama biz üzerimize düşeni yaptık mı? Biz Allah-u Teala'nın bizden emrettiği şeyi yaptık mı? Hakikati inkar etmemiz sadece gözümüzü kapatıp perdeyi kapatmak şeklinde sonuçlandırır bizi. Evlerimizde çocuklarımızı hayata hazır hale yetiştirmiyoruz, yetiştiremiyoruz.